Başladı. Merhaba baba.
Merhaba, merhaba Serkan.
Nasılsın babam? İyi misin?
<laughs> İyiyim, iyiyim oğlum.
Canım babam benim.
İyiyim, sen de iyisin.
İyilik baba, ne olsun?
İyisin, iyisin.
<laughs> Biraz geri, biraz geri.
İyi.
Heh. Seni gördüm, çok mutlu oldum babam.
Sağ olasın Serkan.
Canım babam benim. Kısa bir video çekelim dedik sana, bir 4-5 dakikalık.
Canım oğlum.
Bunu saklayacağım baba.
Heh. E zaten çok çektiğin her şeyi saklıyorsun sen.
2-3 dakikalık daha önce videolar çektim böyle.
Tamam.
Paşamın çektim. Annem beni çekti, sen beni çektin. Ama seninle böyle bir tane videomuz var, 2 dakikalık. Bu daha uzun olacak inşallah.
İyi, öyle olsun Serkan. İstediğin gibi.
Nasılsın baba, iyi misin? Neler yapıyorsun?
İyiyim, iyiyim oğlum işte. Bildiğin gibi sabah çıkıyorum, öğleyin geliyorum. Ondan sonra televizyon seyrediyorum, kitap okuyorum. Başka yaptığımız bir şey yok biliyorsun. Sen?
Anladım. Ben sabah geceleri oturuyorum mesela.
Hı hı.
Geceleri oturuyorum. Kahve içiyorum, sigara içiyorum. Allah razı olsun, yaptığın kahveleri ben burada içiyorum. 15, 16, 17, 18 tane mak kahve yapıyorsun. Her gün yıkıyorsun onları. Teker teker. Ondan sonra babam yıkadıktan sonra kahveni yapıyorsun, taşıyorsun odama. Ben çekeyim onu.
Yok.
Odaya taşıyorsun. Canım babam. O ne emek be baba. Evlat hatırına neler yapıyorsun babaya.
Emeksiz hiçbir şey yok dünyada.
Annem de öyle ne çalışıyor her gün.
Emek, emek, emek. Her şey ona bağlı. Hazır hiç kimse hiç kimseye bir şey yapamaz. Yeter ki emek verilsin. Emeksiz hiçbir şey olmaz.
Doğru söylüyorsun baba. Emeksiz hiçbir şey olmaz. Emeksiz hiçbir şey.
Elimden kayıyor Serkan.
Tamam.
Hadi. Heh, rica ederim.
Baba çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de.
Bu videoyu saklayacağım.
Sakla.
Ben tutayım şimdi.
Sakla, sakla.
Bu videoyu saklayacağım baba.
Sakla.
Şöyle tutayım.
Ha, sakla. Bak.
Ha, ben tutayım şimdi, devam etsin kayıt.
İyi. Öyle işte. Değişen bir şey yok.
Şimdi 76 yaşındasın değil mi baba? 49 doğumlusun, 75.
75. 75 yaşındayım.
1949 doğumlusun.
75. 75 yaşındayım. Doğru.
Şu anda 1 Haziran 2023 yılındayız.
Evet Serkan.
Akşamüstü saat 17'yi 18 dakika geçiyor.
Doğru. Doğru.
Babam benim, bunlar hatıra baba.
Doğru.
Bak yüz felci geçirdim. Ağzımın yamukluğu hala kaldı baba.
Ama şu iyisin. Çok iyisin.
Çok yamuktu ağız.
Ama şimdi dümdüz.
Yok yine konuşurken ve gülürken gülerken yamukluk var baba ağzımda.
İyisin, iyisin Serkan. İyisin.
Daha ilk başlarda çok kötüydü. Yüzüm kayıktı.
Biliyorum. Onu gayet iyi biliyorum.
Bu Covid döneminden bu yana siz annem ne çalıştı baba?
Evet. Çok iyi biliyorum.
Annem o bası yaraları dönemi ne kadar kötüydü baba, hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım?
Çok şükür bugünlerimize deyip.
Günde 4 kere annem 3 kere krem sürüyordu. Cıl kıpkırmızı yaraydı arka tarafı, bası yaraları.
Doğru. Doğru.
O tüpü kızı kadını sıkar elleriyle 3 kere 4 kere kaseye.
Evet.
Sürer, eldivenle sürer. Sonra o kaseyi beyaz sabunla yıkar her seferinde.
Öyledir.
Yaklaşık 17-18 ay boyunca bu devam etti. Günde 4 öğün yemeği masaya geldi. 2 çeşit, 3 çeşit.
Öyle. Öyle.
Kahvaltından tut. Ne sen de getirdin, annem de getirdi. Ne emek verdiniz be baba.
Ana emeği farklıdır.
Senin emeğin de öyle baba.
Ana hakkı Tanrı hakkıdır.
Ana emeği farklıdır, evet. Gerçekten öyle baba.
Her zaman öyledir. Hayatımda Allah'a canımı borçluyum ama her şeyimi eşime borçluyum. O bakımdan çok şanslı bir aileyiz. Çok şükür bugünlerimize.
Dayım inşallah Türkiye'ye döner baba.
İnşallah iyi oldu.
İnşallah bu topraklarda gömülür. Benim tek dileğim o. Gurbet ellerde gömülmez.
Allah yaşadığı sürece yaşadığı insanı isteklerinden mahrum etmesin.
Amin. Ama bu çok önemli.
O bakımdan
Bu çok önemli. Allah gördüğünden yad etmesin insan hiçbir şekilde.
sağlık hepsinin başında abicim.
Bu kötü ekonomi şartlarda ülkenin hali felaket biliyorsun.
Biliyorum işte. Ama yapacak bir şey yok çünkü insanlar hep hazıra alışmış. Biz zaten halk olarak çok tembel bir halkız.
Evet.
Tembellikten dolayı da her türlü melanet bizim başımızdan eksik olmuyor.
Doğru söylüyorsun baba.
Ben de seni seviyorum.
Baba bir öpücük gönderir misin bana?
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Hadi sağlıkta kal.
Canım babam benim. Gülme. Sağ ol baba.
Hoşça kal. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol Serkan. Hadi.
Babamla birlikte kısa bir röportaj yaptık. İşte böyle. Bunlar anı olarak kalacak hepimize. Annem, babam, ben. Bu evde hep sıkıntılarımız, sevinçlerimiz bir arada olduk. İyi günde kötü günde hep birlikte olduk. Allah şaşırtmasın insanı hiçbir şekilde. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Öptüm yanaklarını annem babam.